Cemile İnce 42 yaşında, varis rahatsızlığı yaşıyordu. Bu rahatsızlığa bağlı ağrıları olan Cemile Hanım, bitkisel ürünlerden bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Varisim vardı. Ağrılarım oluyordu. Bir de ayaklarda şişme oluyordu. Çok ayakta duramıyordum. Dizden aşağı mı fazla sandalyeden aşağı tutamıyorsun. Şişme yapıyor. Ağrı yapıyor. Dayanılmaz ağrı yapıyor. Öyle oluyor ki gece bile yani rahat yatamıyorsun ağrılardan o şekilde. Kötü etkiliyor. Yaşam kalitemi düşürüyor. Hareket kısıtlılığı yapıyor. Güncel hayatımda yapacağım işlerimi aksatıyor. Yani kötü etkiliyor. Bir olarak kalp damara gittim. Orada ultrasonla baktılar. Bu teşhisi koydular. Onun dışında da bir şey yapmadılar. Yani varis çorabını söylediler. Onu da kullanamadım yani çünkü çok zor kullanımı. Ufak çocuğum var, okul yaşantım var, dersler falan derken kullanamadım düzgün bir şekilde. Şifalı bitkileri 3 aydır kullanıyorum. Nispeten ağrılarım azaldı. Daha iyiyim. Bir de ben çok grip olan bir insandım. Bayağı bir düzelme oldu yani. En ufak bir şeyde çok çabuk hastalanıyordum. Artık fazla grip olmuyorum. Onu çok belirgin yaşıyorum. Rahatlamam oldu. Hocama çok teşekkür ederim.